Gecenin en karanlık anında aklınıza hiç şu soru takıldı mı? Sevdiklerimiz bu dünyadan göçüp gittikten sonra onlara ne olur? Peki ya gözümüzle göremediğimiz ama varlıklarını Kur'an-ı Kerim'in tasdik ettiği cinler alemi? Bu iki görünmez dünya arasında bir geçiş, bir temas, bir fısıltı dahi mümkün müdür? Ölen bir insanın ruhu bir cinle konuşabilir mi? Veya daha da korkutucu bir şekilde bir cin ölen bir yakınınızın kılığına girip sizinle iletişime geçebilir mi? Bu sorular yüzyıllardır insanlığın zihnini meşgul eden, sayısız efsaneye, filme ve korku hikayesine ilham veren sorulardır. Ama biz bu videoda efsanelerin ve hurafelerin ötesine geçeceğiz. Bu hassas ve derin konuyu yalnızca ve yalnızca İslami kaynaklar ışığında, Kur'an-ı Kerim, sahih hadisler ve büyük İslam alimlerinin görüşleriyle masaya yatıracağız. Videomuzun sonunda medyumların ruh çağırma seanslarının ve öteki taraftan geldiği iddia edilen mesajların ardındaki İslami gerçekliği net bir şekilde anlamış olacaksınız. Hazırsanız bu gizemli yolculuğa başlayalım. Konuyu üç ana başlıkta inceleyeceğiz. Cinler alemi, ölüm ve berzah hayatı ve son olarak bu iki alemin birbiriyle teması mümkün mü sorusunun nihai cevabı. Ölülerle cinlerin temasını anlamak için önce bu denklemin taraflarından biri olan cinleri doğru tanımamız gerekiyor. Cin kelimesi Arapçada örtülü, gizli, görünmeyen anlamına gelen cen kökünden gelir. Tıpkı anne karnındaki bebeğe cenin denmesi gibi onlar da bizim duyularımızdan gizlenmiş varlıklardır. Kur'an-ı Kerim, onların varlığını ve yaratılışını şüpheye yer bırakmayacak şekilde bizlere bildirir. Rahman suresinde Yüce Allah, canlı yani cinlerin atasını yalın, dumansız bir ateşten yarattı. Rahman on beş buyurur. Onlar, biz insanlar gibi topraktan veya melekler gibi nurdan değil, ateşin özünden, enerjisel bir yapıdan yaratılmışlardır.
Peki, bu varlıkların özellikleri nelerdir? Birincisi, insanlar gibi akıl, şuur ve en önemlisi irade sahibidirler. Bu irade onlara seçme özgürlüğü tanır. Tıpkı bizler gibi onların da inananları, yani Müslüman olanları ve inkarcıları, yani kafir olanları vardır. Cin suresinde bir grup cinin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi dinleyip iman ettikleri açıkça anlatılır. Onlar da Allah'a kulluk etmekle yükümlüdürler ve ahirette amellerinden hesaba çekileceklerdir. İkincisi, insanlara göre bazı üstün yeteneklere sahiptirler. Çok hızlı hareket edebilir, ağır yükleri kaldırabilir ve farklı şekillere bürünebilirler. Bunun en bilinen örneği Hazreti Süleyman aleyhisselam kıssasında geçer. Neml suresinde cinlerden bir ifritin, Yemen'deki Belkıs'ın tahtını Hazreti Süleyman yerinden kalkmadan getirebileceğini bildirilmektedir.
Ancak bu güçleri sınırsız değildir. Gaybı, yani geleceği veya kalplerde olanı bilemezler. Bu bilgi yalnızca Allah'a mahsustur. Yine Hazreti Süleyman'ın vefatı kıssası bu gerçeğin en büyük delilidir. Asasına dayalı halde vefat eden Hazreti Süleyman'ın öldüğünü emrinde çalışan cinler, asasını bir ağaç kurdu yiyip de yere düşünceye kadar anlayamamışlardır. Eğer gaybı bilselerdi, öldüğünü anlarlar ve o meşakkatli işlere devam etmezlerdi. Ve en önemli nokta, cinlerin yaşayan insanlarla bir tür etkileşimi vardır. Kafir olan cinler, yani şeytanlar insanlara vesvese vererek onları doğru yoldan saptırmaya çalışırlar. Bu, onların en temel düşmanlık biçimidir. Ancak bu etkileşim yaşayanlarla yaşayanlar arasındadır. Peki ya ölenler? İşte burada denklemin ikinci tarafına, yani ruhun ölümden sonraki yolculuğuna bakmamız gerekiyor. Ölüm bir son değil, bir geçiştir. Bedenin fonksiyonlarını yitirmesiyle ruh, Allah'ın emriyle bedenden ayrılır ve yeni bir yolculuğa başlar. Bu yolculuğun ilk durağı Berzah alemidir. Berzah, kelime olarak iki şeyi birbirinden ayıran engel, perde demektir. Kur'an'da bu kelime, dünya hayatıyla ahiret hayatını birbirinden ayıran alem için kullanılır. Müminun suresinde inkarcıların ölürken dünyaya geri dönme talepleri anlatıldıktan sonra şöyle buyrulur. Hayır, bu onun söylediği boş bir sözden ibarettir. Onların arkalarındaysa yeniden diriltilecekleri güne kadar bir berzah vardır. Müminun yüz. Bu ayet konumuzun temel taşlarından biridir. Berzah bir bekleme salonu gibidir ama pasif bir bekleyiş değildir. Burası ruhların kıyamete kadar kalacakları bir ara alemdir. Ve bu alemde hayat dünyadaki amellere göre şekillenir. Ehl-i sünnet inancına göre kabir hayatı haktır ve berzah aleminin bir parçasıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde bildirdiği üzere, kişi defnedildikten sonra Münker ve Nekir adlı iki melek gelir ve Rabbin kim, dinin ne, peygamberin kim gibi temel soruları sorar. İmanlı bir ruh için bu imtihan kolay geçer ve kabri cennet bahçelerinden bir bahçe olur. O ruha cennetteki yeri gösterilir ve kıyamete kadar o manevi lezzetler içinde bekler. Ancak kafir veya günahkar bir ruh için durum tam tersidir. Sorulara cevap veremez ve kabri cehennem çukurlarından bir çukur halini alır. Cehennemdeki yeri gösterilir ve kıyamete kadar manevi bir azap içinde kalır. Burada çok kritik bir hadisi şerif var. Peygamberimiz, kafirin kabirde azap görürken attığı çığlığın, insanlar ve cinler dışındaki bütün varlıklar tarafından duyulduğunu haber verir.
Bu hadis, aklınızın bir köşesine not edin. Çünkü birazdan konumuzun kilit noktası haline gelecek. Bu hadis bize, berzah alemindeki olaylarla dünya aleminde yaşayan insanlar ve cinler arasında mutlak bir işitme ve algılama perdesi olduğunu gösteriyor. Onların çığlığını hayvanlar duyuyor ama aynı boyutta yaşayan cinler duyamıyor. Bu, iki alemin frekanslarının, boyutlarının ne kadar farklı ve birbirinden yalıtılmış olduğunun en büyük kanıtıdır. Ruhlar, berzah aleminde kendi halleriyle meşguldür. Ya nimetler içinde ya da azap içinde. Geri dönme, dünyada gezinme, evini ziyaret etme gibi bir yetkileri veya imkanları yoktur. Müminun suresindeki önlerinde bir berzah vardır ifadesi, bu geri dönülmezliği ve yalıtılmışlığı teyit eder. Şimdi, her iki alemin de temel özelliklerini anladığımıza göre, milyon dolarlık o soruyu sorma vakti geldi.
Tüm bu bilgiler ışığında İslam alimlerinin büyük çoğunluğunun ve Kur'an ile sünnetin işaret ettiği net cevap şudur. Hayır, ölümle birlikte berzah alemine intikal etmiş bir insanın ruhuyla dünya hayatına devam eden cinler arasında doğrudan bir temas veya iletişim mümkün değildir. Berzah kelimesinin engel ve perde anlamına geldiğini tekrar hatırlayalım. Bu engel çift yönlü bir engeldir. Ne berzahtaki ruh dünyaya müdahale edebilir, ne de dünyadaki bir cin berzahtaki bir ruha ulaşıp ondan bilgi alabilir. Allah'ın kurduğu bu ilahi sistem bu şekilde işler. Peki o zaman insanların yaşadığı o paranormal olaylar, medyumların ruhlarla konuştuklarını iddia etmeleri, ölen yakınının sesiyle konuşanlar, bütün bunlar ne? İşte burası konunun en can alıcı ve şeytani aldatmacanın en net görüldüğü yerdir. Bu tür olaylarda insanlarla temasa geçenler, ölülerin ruhları değildir. Onlar cinlerin ta kendisidir. Bu aldatmaca nasıl işliyor? Açıklayalım. İslam inancına göre her insanın yanında doğduğu andan itibaren görevlendirilen bir karin cini vardır. Bu karin, hayatı boyunca o insanla birliktedir. Onun tüm sırlarını, yaşadığı olayları, anıları, konuşma tarzını, ses tonunu, en gizli düşüncelerini bilebilir. Bir ömür boyu onunla yaşayan bir gölge gibidir. Kişi vefat ettiğinde ruhu berzah alemine gider ve oradaki hayatıyla meşgul olur. Ancak onun karini, yani cin yoldaşı, bu dünyada yaşamaya devam eder.
İşte medyum veya cinci olarak bilinen kişiler, belirli yöntemlerle bu başıboş kalmış karinlerle veya diğer kafir cinlerle irtibat kurarlar. Medyum ölen kişinin bilgilerini istediğinde, o kişinin karini medyuma tüm bu bilgileri fısıldar. Ölen kişinin en mahrem sırlarını sadece ailesinin bildiği anıları anlatır. Hatta onun sesini ve üslubunu birebir taklit eder. Karşısındaki insan bu kadar özel bilgiyi duyunca ve o tanıdık sesi işitince, doğal olarak konuştuğu kişinin gerçekten de ölen yakınının ruhu olduğuna ikna olur. Oysa bu şeytani bir illüzyondan, bir kandırmacadan başka bir şey değildir. Temas kurulan varlık, berzahtaki mutlu veya azap içindeki ruh değil, dünyada yaşayan ve insanları saptırmaktan zevk alan yalancı bir cindir. İslam ruh çağırma, medyumluk, falcılık gibi eylemleri kesin bir dille yasaklamış ve bunları en büyük günahlardan saymıştır. Çünkü bu cinlerden yardım istemektir ve insanı şirke, yani Allah'a ortak koşmaya kadar götürebilir. Cin suresi altıncı ayette bu tehlikeye şöyle dikkat çekilir. Doğrusu insanlardan bazı kimseler, cinlerden bazı kimselere sığınırlardı da bu onların taşkınlıklarını ve azgınlıklarını artırırdı. Cin altı. Hayalet veya hortlak olarak adlandırılan varlıklar da aynı kategoriye girer. Berzahtaki bir ruhun dünyaya dönüp dolaşması, İslami akideye tamamen aykırıdır. Bu tür olaylar, o mekanlara musallat olmuş veya insanları korkutmak isteyen cinlerin işidir. Ayrıca İslam'ın reenkarnasyon, yani ruh göçü inancını kesin bir dille reddettiğini de unutmamalıyız. Ruh, ölümden sonra başka bir bedende dünyaya geri dönmez. Yolculuk tek yönlüdür. Dünya, berzah ve ahiret. Bu sebeple dünyada kalan bir ruh fikri temelden İslami öğretiyle çelişir. Toparlayacak olursak, cinler gerçektir. Onlar da bu dünyanın sakinleridir ve irade sahibidirler. Berzah alemi gerçektir. Ruhlar ölümden sonra kıyamete kadar orada amellerine göre bir hayat sürerler. Berzah yani engel gerçektir. Allah'ın koyduğu bu perde bu iki alem arasında doğrudan bir teması imkansız kılar. Ölülerle temas ettiğini iddia edenlerin konuştuğu, ölülerin ruhları değil, onların hayatlarına vakıf olan ve insanları aldatan şeytanileşmiş cinlerdir. Yüce Allah, bu iki alem arasına bir perde koymasının elbette sayısız hikmeti vardır. Düşünün, eğer bu temas mümkün olsaydı ne olurdu? İnsanlar ölen yakınlarından ahiret hakkında tüyolar almaya çalışır, imtihan sırrı ortadan kalkar, dünya hayatı bir kaosa dönerdi.
İnancın temeli olan gayba iman ilkesi zedelenirdi. Bu sebeple bu tür iddialara karşı uyanık olmak her Müslümanın görevidir. Cinlerin ve şeytanların şerrinden, onların aldatmacalarından korunmanın yolu yine Allah'ın bize öğrettiği dualardadır. Ayetel Kürsi'yi okumak, Felak ve Nas surelerine sığınmak, samimi bir inanç ve ibadet hayatı sürmek, bizleri bir tür görünmez varlıkların şerrine karşı en güçlü zırhlarla koruyacaktır. Unutmayın, ölen sevdiklerimiz için yapabileceğimiz en güzel şey, onlar adına medyumlara veya cinci hocalara gitmek değil, onlar için samimiyetle dua etmek, ruhlarına hayır ve hasenat göndermektir. Onların ruhları bizimle konuşamaz ama bizim onlar için ettiğimiz dualar Allah'ın izniyle onlara ulaşır ve hallerini güzelleştirir. Gerçek bilgi Kur'an ve sünnettedir. Gerçek huzur ise hurafelerden arınıp sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a sığınmaktır.